Yani nutkum tutuldu ya, nutkum tutuldu. 3 ay gerçekten sabırsızlıkla bekleyeceğiz. Bir şey de Mustafa'dan ne istediniz? Üstüm başım <laughs> alt üst olmuşum söyleyip bizi darlar. Yani gizli saklı hiçbir şey kalmıyor. Acaba kim düştü? Bu bölümün bir 20 reytingi var. Kızılcık Şerbeti'nin sezon finalini sakın kaçırmayın. Hello, hepiniz Show Kuşu'na hoş geldiniz. Ben Burcu Taflanoğlu. Bugün Kızılcık Şerbeti'nin sezon finalini konuşuyoruz. Yani daha doğrusu tanıtımlarını konuşuyoruz. O yüzden çok heyecanlıyım. Çünkü öyle iki tanıtım geldi ki hemen başlayalım. Hemen olaylar bol. Yani şu kadarını söyleyeyim. Hani birinci sezon finalini hatırlıyorsunuz. Hepimiz şok olmuştuk. Günlerce konuşmuştuk. Efsane bir bölümdü. Bu bana kalırsa bence onu ikiye katlayacak. O kadar iddialıyım yani, öyle söyleyeyim size. Hadi başlayalım. Şimdi iki tanıtım geldi ve konumuz ne? Ana temamız Ömer ve Görkem olayının patlaması. Bunun zaten patlayacağını bekliyorduk. Ama öyle olaylar olacak ki bölümden sonra bir bilanço yapacağız ve bu bilançoda yaralılar, ayrılanlar, aşkları bitenler, terk edilenler, üstüne bir de artık böyle psikolojik tedavi görme noktasına gelen alt üst olmuş insanlar. Yani geride öyle bir bilanço <laughs> kalacak ki hepiniz şok olacaksınız ve 3 ay gerçekten sabırsızlıkla bekleyeceğiz acaba ne olacak diye. Öyle bir bölüm geliyor yani. Şimdi Görkem ve Ömer olayının zaten patlamasını bekliyorduk ve bu koz kimin eline geçti? Tabii ki Nilay'ın eline geçti ve Nilay durur mu? Bunu sezon finalinde patlatıyor. Hem de öyle bir yerde bunu söylüyor ki herkes oradayken. Benim bu arada burada dikkatimi çeken en önemli nokta ne? Doğa da orada. Mesela Doğa'nın <laughs> orada ne işi var ve bütün bu olaylara yakından şahit olunca neler yapacak, ne olacak? Burada Nilay'ın o laf sokmasını hemen bir görelim. Yani o olayı patlattığı anı şöyle bir kısaca izleyelim.
Yoksa gidip Giray'la da yatar bu.
Ne diyorsun sen be? Şşş, Nilay.
Tamam. Ne diyorsun sen?
Sen var ya çok oluyorsun ama. Bana bak.
İndir o elini, kırarım. Ömer amca kusura bakma ama söylemek zorundayım.
Neyi söylemek zorundasın?
Ömer ne oluyor? Eyvah eyvah eyvah.
Görkem'le yattığını. Bak göstereyim. Karınla amcanı gör.
Yani nutkum tutuldu ya, nutkum tutuldu. Şimdi Görkem burada kesin şöyle diyecek. İşte ne diyorsunuz siz, işte saçmalamayın Fatih bunlar ne diyor diye kendini savunmaya çalışacak ama biz tanıtımda ne görüyoruz? Fatih hiç de öyle Görkem'i dinleyecek gibi değil. Böyle kapılara dayanıyor. Kapıları falan çalıyor, etrafa <laughs> saldırıyor. Bir de olan orada Mustafa oluyor. Bir şey de Mustafa'dan ne istediniz? Adamın kafası <laughs> falan yarılıyor. İşte dedim ya öyle bir bilanço ki hastanelik olanlar falan olacak yani. Öyle bir bölüm geliyor. Görkem bayağı Mustafa'nın kafasını <laughs> yarıyor.
Ay bunu da gülerek söylüyorum ama üzüldüm bu arada. Yani sinir bozucu bir sahne. Bir kaos, bir kıyamet. Gerçekten ülkenin kaos ihtiyacı sezon finaliyle karşılanacak. Bir diğer tarafta hangi kaosumuz var? Apo ve Ömer birbirine giriyor. Hadi buyurun, hadi buyur buradan yer. Üçüncü sezonda sizce bir Apo ve Ömer savaşı gelir mi? Düşman kardeşler. Bence çok güzel bir konu olur buradan. Sanki öyle bir durumda geliyor gibi hissediyorum. Zaten böyle son 3-4 bölümdür siz de onun mesajlarını almışsınızdır. Böyle Ömer işte Apo'ya laf sokuyor, Apo Ömer'e laf sokuyor, Alev olayını öğrendi Ömer falan derken zaten ikilinin arasında bir gerginlik vardı. Sezon finalinde hop şurada hemen görüntüyü de koyalım. Bayağı birbirlerine böyle sert bir şekilde giriyorlar. <laughs> Yalnız Kıvılcım'ın şu görüntüsü de kıyamam gerçekten. Öğrendikten sonra çok sarsılacak Kıvılcım. Kıvılcım yine zor günler bekliyor. Burada biraz şeye benzettim. Aşk-ı Memnu'nun finalinde <laughs> Firdevs Yöreoğlu'nun felç geçirdiği bir hali vardı ya. Kıvılcım biraz burada ona benzememiş mi? Yani aman sonu öyle olmasın da yani durum biraz onu gerçekten andırıyor. Tabii Kıvılcım'la Ömer aşkı da bu olaydan sonra sizlere ömür bence. Bakalım bu durumdan Ömer kendini nasıl kurtaracak? Tabii bunu öğrenmemize daha çok var şimdi. Biz asıl diğer konulara gelelim. Şimdi bu tatsız ve kaos dolu anları 2 dakika köşeye koyalım. Böyle tanıtımda yüzümüzü de güldüren anlar biz izledik. Çünkü bölümde de var bunlar. Her ne kadar bölüm tansiyonu çok yüksek bir bölüm olsa da. Kim var? Rüzgar ve Nursema. Yani bu görüntüyü gördüğümde şaşırdım mı? Evet şaşırdım. Çünkü biz aslında sezon ortalarında böyle işte Rüzgar'la Nursema'yı şipliyorduk falan ama hani espri yapıyorduk. Hani aa olurlar mı falan diye böyle bir konular geçiyordu. İşte sosyal medyada da destekleyenler vardı ama gerçek olma ihtimali var mıydı? Bana sorulursa bence yoktu ama varmış arkadaşlar. Buyurun görüntüleri hemen şöyle koyalım. Çok romantik, aşık bir çiftimiz var şu an. Ay Umut bunları görse en az bir bölümde 4 kere üstüm başım <laughs> alt üst olmuşum söyleyip bizi darlar. Bir bekliyorum. Sezon finalinde bir kere daha <laughs> söylemesini bekliyorum. Böyle çıkıp bir yerden Nursema'ya baka baka bu şarkıyı seslendirir diye. Bu arada bunları öğrense Umut bayağı bir kıskanır bence. Çünkü böyle bir kindar havaları falan da vardı. Neyse aman Umut şimdi hiç umursayamayacağım valla. Rüzgar ve Nursema'ya gelelim. Rüzgar Nursema'ya aşıktı biliyorsunuz. Nursema da Rüzgar'a şimdi karşılık verdiğini görüyoruz. Ama işte sezon finalinde alacağımız bir yanıt var. Bu çiftimiz acaba mutlu sona erişecek mi? Yani Rüzgar ve Nursema'nın kavuşabileceği bir evren var mı Kızılcık Şerbeti'nde? İşte sezon finalinde bunu göreceğiz. Şimdilik tanıtımda mutlu görüyoruz ikisini ama sonrası ne olur bilemiyorum. Ben senaryoyu okudum ama bir şey diyemiyorum. <laughs> Cuma'yı bekleyin artık diyelim ve bu konuyu şimdilik kapatalım. Bir diğer çiftimize gelelim. Bizim pek sevmediğimiz sevimsiz bir çift. Onlar da kim? Apo ve Alev. Şimdi Apo ve Alev'i biz ilk tanıtımda mutlu görüyoruz. İşte hatta Apo Bey diyor ki böyle bir gaza geliyor. Ben diyor Pembe Hanım'la konuşacağım diyor. Ya sen Pembe Hanım'la konuşabilir misin? Neyse konuşabilir mi? Göreceğiz. Yine bir şey söyleyemedim. Sonra ikinci tanıtımı izliyoruz. Alev birden apar topar diyor ki ben Berlin'e gidiyorum. Toplanıyor gidiyor. Bunların da bu yani rahatlığı, hadi ben Berlin'e gidiyorum diye, neyse. Alev de terk etmeye karar veriyor. Şimdi demek ki bir şeyler oluyor. Ne oluyor acaba?
Apo Pembe ile konuşabilecek mi? Ya da Apo ne yapacak da Alev gitme noktasına gelecek? Merakla bekliyoruz. Yani bu çift için de sezon finalinde bu arada bomba gelişmeler olacak Alev ve Apo cephesinde. Onu da merakla bekliyoruz. Bu arada bu Apo Alev'in gizli saklı bizim hiç haz etmediğimiz aşkı da patlıyor. Yani bu Görkem Ömer olayı patlarken bir anda o da ortaya çıkıyor. Yani gizli saklı hiçbir şey kalmıyor. O Ünal evinde bir kıyamet kopuyor. Ama öyle böyle bir kıyamet değil yani. Öyle böyle değil. Şimdi bütün bu konuların içinde bir de merak ettiğimiz birkaç isim var. Çünkü tanıtımda onları görmüyoruz. İşte mesela Giray, Sönmez Sultan, Umut'a ne olacak gibi gibi başka soru işaretlerimiz de var. Merak etmeyin, sezon finalinde her karakterin hikayesi öyle bir noktaya gelecek ki yani şöyle diyeceğiz. Bunlar bu işin içinden nasıl çıkacak? Hemen yazalım bunu. Ana sorumuz bu çünkü. Bütün bu insanlar bu işin içinden nasıl çıkacak? Çünkü asıl tabii ki bomba ne? İkinci tanıtımda biri düşüyor. Şimdi. Bu en kritik nokta. Çünkü kıyamet kopuyor, Fatih Görkem birbirine giriyor. Birden biz ne görüyoruz? Nilay'ın sesinden daha doğrusu duyuyoruz. Biri düştü.
Biri düştü.
Elimizde de aslında çok bir seçenek yok. Yani odaya çıkan bir üç kişi gördük. Acaba kim düştü? Görkem mi? Fatih mi? Bir de yaralı bir Mustafa bırakmıştık orada. Hadi buyurun işin içinden çıkın. Sizce balkondan kim düştü? İşte bizim merakla beklediğimiz yanıt aslında bu. Çünkü sezon finalinin asıl kilit olayı bu arkadaşlar. Çok spoiler veremiyorum. O yüzden böyle şu an dişlerimi sıkıyorum yani. Çok bir şey söyleyemiyorum çünkü. Ama gerçekten izledikten sonra şok olacaksınız. 1.20 reytingimiz var ya. Bu bölümün <laughs> 1.20 reytingi var. O kadar iddialıyım. O kadar söylüyorum yani. O yüzden Cuma günü atıştırmalıklarınızı, çayınızı, kahvenizi hazırlayın. Bütün Türkiye Kızılcık Şerbeti'nin sezon finalini izleyelim. O kadar söylüyorum. Hemen kısaca bir özetleyelim. Bizi neler bekliyor tanıtımları da izledikten sonra. 1. Ömer Görkem olayı patlıyor. Kıyamet kopuyor ve biri balkondan düşüyor. Balkondan kim düştü? 2. Kılmer'e ne olacak? 3. Alev neden gidiyor? Ve 4. Rüzgar'la Nursema'nın aşkı mutlu sona erişebilecek mi? Bizim tanıtımda izlediğimiz ana konular bunlar ama bunun dışında bütün karakterlerle ilgili de böyle bayağı bir şeyler olacak. Bir çalkantılar var. O yüzden bölümü sakın kaçırmayın diyoruz. Öyle bir bölüm geliyor ki hepiniz şok olacaksınız. Hatta şöyle söyleyeyim. Birinci sezon finalinden 2 kat daha heyecanlı. O kadar da iddialıyım. O yüzden ne diyoruz? Cuma günü Kızılcık Şerbeti'nin sezon finalini sakın kaçırmayın. Saat 20'de hepimiz Show TV ekranına kilitlenelim. Öyle bir bölüm geliyor yani. Şimdi bir sonraki videomuzda görüşürüz diyeceğim ama sezon finali birazcık da burum. Uzun bir süre böyle çok heyecanlı tanıtım konuşamayacağız. Ama kısacık bir ara olacak bu zaten. Sezon finalinden sonra bir sezon finalini değerlendiririz illa. O yüzden bir sonraki videomuza kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.